Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in sevgili oldukları dönemde paylaştıkları en güzel anıları sizler için getirdim arkadaşlar. Muhteşem ikili, muhteşem uyumlu çift, muhteşem birbirlerine benzer olan iki oyuncu ve ayrılıkları herkesi çok üzdü ve ayrılma sebepleri henüz belli olmadığı için bir söz söyleyemiyorum arkadaşlar ama birbirlerine çok benzeyen, çok uyumlu olan bu iki oyuncumuzun en özel görüntülerini hala bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalımı izleyip destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.